Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün de yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Sayın Veysi abime misafir olduk. Kendisi Şilbi'de Şilbili Veysi olarak, Türkiye'nin genelinde Şilbili Veysi olarak tanınır. Veysi hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Sağ olasınız. Valla gördüğün gibi kuş, başka bir şey yok.
Evet, bizim temel amacımız zaten
Başka da yani.
kuşla ilgilenmek, başka bir şeyimiz yok. Arkadaşlar, şimdi Veysi hocama can alıcı sorulardan olan kuşa ne zaman başlamış, niçin başlamış ve nerenin kuşunu besliyor, nerelerden kuş getirip uçurmuş. Ben kendisine bu şekilde soruları yönelteceğim. Kendisi de bize kısa bir hikaye olarak nasıl ve nerelere geldiğini kendisi bize anlatacak.
Evet.
Evet Veysi hocam, nereden başladı, nasıl başladın?
Ya valla kuş merakımız yani bu yaklaşık 20 senedir besliyoruz.
Evet.
Yani severek besliyoruz. İyisini beslemeye çalışıyoruz. E tabi yani diyor ya, iyi kuş kendiliğinden ortaya çıkmaz. Biraz çaba göstermen lazım. Gezmen lazım.
Evet.
Yani değişik yerlerde, değişik insanlardan fikir alman lazım. Yani bunları gözle görmen lazım. Böyle oturup bazıları gibi internet başında işte efendim ya filan keste böyle kuş uçuyor böyle yaptı, böyle uçuyor böyle yaptı. Yani onlar bence aldatmaca yani. Kendini aldatıyor adam. Gözle gördüğü bence daha iyidir. E, kuşa merakımız yani yıllardır var. 20 seneden beri besliyoruz. Ben Türkiye'nin her tarafından getirdim.
Evet, duydum.
He, yani gezdim.
Yani gerçekten gezdiğiniz ilin haddi hesabı yok Veysi hocam.
Yok, yok, her tarafı gezdik yani, çok gittim.
Bunu duyduk. Yani birçok ortak arkadaşımız da var.
Evet.
Yıllardır da birbirimizi tanıyoruz. Duyduk yani döktüğünüz paranın haddi hesabı yok.
Yok valla doğrudur aynen.
Gezmediğiniz, Türkiye'de gezmediğiniz il kalmadı.
Aynen.
Yani şimdi ona rağmen bakıyorum da <clears throat> yani şu an kümesin içine baktığımda yani pek bu tarafın kuşlarını göremiyorum.
Doğrudur.
Nedeni niye yani şimdi neden?
Yani onun nedeni şu şöyle. Biz kuşun yani yavruluğuna bakmıyoruz. Tabii herkes bakmıyor. Şu anda mesela herkes bu kanaatte ama işte mesela kuşu uçururuz yavruyken, yavruluktan sonra işte kanat kuyruk değiştirir. Bir daha uçururuz. Bakarız ki kuş iyi. Yani performanstan düşmüyor.
Evet.
O kuşu bir de yavruya kustururuz. Yavrudan sonra bir daha uçururuz. Eğer ki kuş devam ediyorsa, hile aramıyorsa, kuş yerine gelip görevini yapıp iniyorsa o kuşla damızlığa çekiyoruz. Damızlığa çekiyoruz. Bir daha yavruyu alıyoruz. Ertesi sene bir daha deniyoruz. Eğer ki o kuş ertesi sene aynı oyunu devam ediyorsa, yani aynı oyunu dediğim zaman tabii ki mesafe düşecek, takla sayısı düşecek, yaş ilerledikçe.
Doğrudur. Kuş yaşlandıkça evet.
Ama önemli olan nedir? Bir kuşta dirayettir. Uçtuğu yeri bilecek, uçtuğu yere taklalı konacak. Yani bir kuşta en önemli temel benim bildiğim Tavan taklası olacak.
Aynen, aynen.
Yerine taklalı inecek, son taklayı bağlayacak. Gittiği mesafe önemli değil.
Evet.
Ama çekimi dik olacak. Dikine gidecek. Yani
Şimdi kuş besleyen arkadaşlarım birçoğunun istediği kriterler aynı ama şimdi kuş tabii herkesin istediği gibi oyun yapmıyor.
aynen.
Yani o insanın istediği şekilde oyun yapan kuşu bulmak insanın yıllarını alıyor.
Tabii canım, tabii tabii tabii. Zor.
Sizin 20 yılınızı aldığı gibi yani.
Tabii. Allah almış. Aynen doğrudur.
Yani bakıyorum şimdi kümese, yani tutturduğunuz var illaki kümesinizde şu an bakıyorum.
Tabii var var. Var illaki var ha.
Yani bir de arkadaşlar bakın size şöyle bir şey de söyleyeyim. Weysi hocam geçenlerde Irak'tan geldi. Kendisi sağ olsun, biz bir canlı mezat yapacağız.
Evet.
Bu videoyu çekim amacımız da canlı mezat. Amacımız da o. Bu videoda Weysi hocam sağ olsun Irak'tan gelmişti. Kendisine ricada bulundum, beni kırmadı. Canlı mezata başlayacağım ve kendisi de Irak'tan getirdiği bazı kuşları bizim için, bizim mezatımız için feda edip mezata atacak. Şimdi kendisinden mezata atacağı kuşları, bizim için mezata atacağı kuşları böyle çift çift bir tanıtımını yapsın. Mezata gelecek olan arkadaşlar da görsün kuşlar nasıl ve nereden gelmiş.
Biraz sonra. Biraz sonra.
Biraz sonra, evet biraz sonra.
Şimdi <clears throat> bu Türkiye'nin her tarafından kuş getirdiğimizin yani şeyini anlatayım. Millet yanlış anlamasın.
Evet.
Yani oradaki kuşçuları kötülemiyorum. Mesela Kayseri'dir, Sivas'tır, Kırıkkale'dir, işte atıyorum Ankara'dır. Yani yadırgamıyorum onları, onları kötülemiyorum. İlla ki yani kuş kötüdür diye sahibi kötü olmaz yani.
Yok yok. Şimdi her ilin kuşa bakış açısı farklıdır.
Yani kuş kötüyse sen kötü olmazsın yani. Ha, bakış açısı farklıdır da biraz yani.
Şimdi bizim istediğimiz kriterler belki onların beslediği kuş karşılamıyor.
He. Ne? Evet.
Fakat onların istediği kriterleri karşılıyordur diye ki besliyorlar.
Ama he, aynen aynen aynen. Yani bu dediğim illerden gidip böyle oranın yani nasıl söyleyeyim meşhur olmuş kuşbazlarından yani şu isim vermek istemiyorum. Çoğundan aldım getirdim uçurdum.
Evet.
Baktım bana olmuyor. Geri iade ettim arkadaşlara. Yani birçoğuna. En son baktım olacak gibi değil. Biz 20 seneden beri Irak'a gidip geliyoruz. Irak kuşuna da merakım yani çoktan beri var. Benim tek değil yani burada mesela çoğu mesela halam oğludur, teyzem çocuklarıdır. Biz beraber besliyoruz. Yani kuşa beraber başladık öyle diyelim.
Evet.
İşte oradan sürekli kuş getirdik. Şimdi Irak'ın bir çeşit kuşu yoktur. İki yok, üç yok. Irak'ın üç dört çeşit kuşu vardır. Bak Süleymaniye ayrı besler.
Şimdi Weysi hocam bir şey de sorayım. Evet.
Bağdat ayrı besler. Kerkük ayrı besler. Zaho ayrı besler. Ondan sonra efendime söyleyeyim Musul ayrı besler. Basra ayrı besler. Burada bunlar hep yani tabii yapıdır yani.
Onların da kuşların yapısı farklı. Ben de birçok ilini gezdim bu arada.
He.
Yani kuşların çok, her bölgenin kuş yapısı farklı.
Evet. Tabii şimdi mesela burada bu göstereceğim, canlı göstereceğim. Hangi kuş, hangi il neyi besler oranın bunu göstereceğim.
Evet.
Hepsini de uçum tarzlarını da göstereceğim. Yani anlatacağım. Uçurduğum için biliyorum yani. Yapılarından artık ayırıyorum. Mesela diyorum uçurdum aynı yapı, aynı fizik, aynı oyunu yapar yani. Çünkü kırılmamış kuş.
Evet. Şimdi bu da var.
Kırılmadığı için bundan emin olabiliyorsun.
Şimdi şöyle bir soru da sorayım Weysi hocam size.
Şimdi diyorlar ki oyun kuşunun atası Irak'tan gelme.
Doğru söylüyorlar, aynen doğrudur.
Yani şöyle bir söylenti var.
Katılıyorum ona.
Yani bu konuyu destekleyecek bir fikriniz, bir şeyiniz orada gidip geliyorsunuz. Muhakkak tanık olmuşsunuzdur yani.
Valla şimdi yıllardır gidip geliyorum. Ben kanaatimce doğrudur yani kuşun atası Musul'dur yani Musul'dan gelmedir.
Musul'dan.
Yani o bölgeden gelmedir.
<clears throat> Musul bölgesinde.
Evet, özellikle Musul yani.
Evet.
Diğerlerini demiyorum bak, özellikle Musul'dur.
Şimdi Basra tarafı daha çok çıplak ayak besliyor.
Yok.
Yani Basra tarafında Kerkük'te çıplak besliyor.
Kerkük. Kerkük çıplak besler. Süleymaniye çıplak besler. Yani çıplak dediğimiz boru paça.
Evet. Evet.
Bir de çıplaklar vardır. İrani derler onlara. Onlar mesela iyi.
İşte Basra'da o tarz tam çıplak olanı.
Ha, tam çıplağını beslerler.
Evet.
Onlar biraz böyle sessiz olur. Sesleri de vardır aslında. Ama geneli sessizdir. Yani oyun tertibatları, fişekleri çok uzundur.
Evet.
Ama mesela atıyorum 5 saat gezer, 6 saat gezer, 4 sefer, 5 sefer yapar.
Evet.
İnmeye geldiğinde bile biraz seferleri çoğaltır. Yani yerine taklalı da iner yani onda bir sıkıntı yok. Yani o da o tarz besliyor.
Evet.
Ama ben Irak'ta araştırmalarıma göre ben hepsinden gelip uçurdum. Son 2 senedir elime Musul kuşu düştü.
Musul kuş.
18 sene gidip geldim düşmedi bak arkadaşlar. Şimdi anlatıyorum, millet yanlış anlıyor. Kardeş Musul'dan kuş getirmek çok zor. Kim ben Musul'dan kuş getiriyorum, getirttim. Ha bir iki kişi olabilir. Belki tanıdığı vardır, bir şekilde getirmiştir. Ona bir şey demiyorum ama ben 20 senedir gidip geliyorum. Son 2 senedir ben oradan kuş getirebildim. O da oradaki bir arkadaş vasıtasıyla bize yetişti. Yoksa Musul kuşunu bugüne kadar yani bu kadar çok elimize düşmedi. Tek tük düşerdi. Ama şu anda mesela elimizde her renginden var. Musul olarak bütün renkler mevcut yani. Ha renk olarak niye takıntı yaptık? Mesela orada bizim gibi uçurup videoya çekip Facebook'ta paylaşmak yok Musul'da. Çünkü bu ayıp, orada ayıp olarak geçiyor.
Şimdi orada
Yani bir yerden mesela atıyorum damda birine işte çekiyorsun. Adam yasak yani. Orada öyle bir şey var yani.
evet bakın şimdi evet
Bir de 20 sene bizden sonra geliyor adamlar yani. Biz 20 sene onlardan önceyiz yani.
aynen şöyle bir açıklayayım o konuyu.
Teknolojide.
Bakın orada eline kamerayı alıp bir yeri görüntülemek kanunen yasak arkadaşlar. Haneye
Tecavüz gibi bir şey oluyor.
haneye tecavüz gibi bir durum söz konusu onlarda. Yani onun için böyle ben gideyim kuşu görüntüleyeyim ondan sonra getireyim burada ben ticaretini yapayım şey yapayım öyle bir durumla kesinlikle karşılaşamıyorsunuz. Kesinlikle yasak. Bundan ötürü oranın kuşunu görüntülemek çok zor arkadaşlar.
Doğrudur.
Çok zor. Yani şimdi Weysi Hocam bize getirdiği kuşları bir çift çift bir tanıtsın. Kamerada onların yapısını anlatsın. Nasıl oyunlarını nasıl olduğunu. Çünkü daha önce uçurmuş kendisi. 2 senedir kümesinde sadece onların olduğunu söylüyor ve uçurup izliyor kuşları.
Yani şimdi bize kanat yapılarını, göz yapılarını, göz kafes yapılarını, her şeyini bize kuşları eline alıp anlatsın. Bir de hangi Irak'ın hangi bölgesinin kuşları olduğunu bize kendisi örnekle gösterecek.
Hangisini göstereyim şimdi?
Perdelileri bir getir veyahut musulları getir. Hangisini şey yapıyorsan, evet.
Arkadaşlar işte bunlar perdeli beyaz olarak geçiyor. Orijinali Bağdat'a has, yani Bağdat'a öz bir şeydir. Yani Bağdat kuşudur aslında.
Evet.
Orijinali Bağdat'tadır, onu söyleyeyim.
Bunların perdeleri.
Yani zaten bunlar da Bağdat'tan geldi bana. Yani benim orada kuş sıkıntım yok. Allah'a şükür 20 senede gidip geliyorum. Tanıdığım her yerde de var yani. Her yer taraftan da kuş geliyor. Orada bir sıkıntımız yok.
Yani maşallah full, bunlara full mu diyorlar yani her iki
Bunlar Bağdat'a full perde bunlar.
bütün parmakları birbirine yapışık.
Evet.
Bakın şöyle kameranın önüne getireyim ayak yapısını. Kameranın önünde de bakın ayaklarını görüyorsunuz.
Gözler de mavi.
Her iki ayak full perde, her iki parmak arası da birbirine bitişik. Bakın gözlere, bakın gözlere. Bir beyazda bir beyazın gözünü bu şekilde Türkiye kuşlarında göremezsiniz.
Göremezsin.
Kamera görüyor mu hocam? Metin hocam.
Evet, görüyorum.
Kamera bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Gözler maşallah.
Biraz daha yakınlaştırırsan.
Gözleri yani bizim buraların, Türkiye'nin beyazlarının gözleri kahverengi olur. Yani kupkuyu olur ama bunu görüyorsunuz. Beyazımsı bir yapıda göz rengini rahatlıkla seçebiliyorsun. Göz merceğini içinde rahatlıkla görebiliyorsun. Bizim beyazlarda bunu göremiyoruz.
Gözler mavi. Heh.
Evet, mavi göz. Bakın bu da, bu dişisi diyelim de. Bak bu da,
O erkek, bu dişi.
bak bu da dişisi.
Bu da dişi tanesi.
Bakın bunu da size göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Bu tek perde, tek parmak perdesi. Görüyorsunuz göz yapısı aynı şekilde bunun da. Yani maşallah kuşların gerçekten yapısı güzel. Bunlar da mezata atılacak olan kuşlar değil mi?
Bunlar sana getirdiğim kuşlar bunlar.
Veysi hocam teşekkür ederim. Bakın evet, bunları da sağ olsun bizi kırmayıp bize getirmiş.
Öyle.
Bunlar da mezata atılacak. Bakın şöyle bırakalım. Al kuşları al, yerde kuşları al. Kuşları al bir göster yerde. Bakın. Kuşlar sağlık durumları gayet iyi. Görüyorsunuz çift. Hazır eş bunlar değil mi?
Oyun bunlar hazır eş, yumurtaya kovalıyor da zaten erkek.
Evet. Kovalıyor yumurtaya. Evet, erkek kendini kabartmış, dişiyi çağırıyor.
Bir de bu şunların oyun yapısını soracak olan arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bunlar genelde bizim buranın kuşbazları bunları alıp kendi kuşlarında kırıyor beyazlarda. Çok da güzel randıman yakalayanlar olmuş yani. Yani bunların dibi sağlam olur, nefeste kuvvetli olurlar. Fişekte de dik giderler, dikine giderler. Kanat çalıştırmaları mükemmel, muazzamdır yani. Ama tek sıkıntıları sefer sayıları azdır arkadaşlar. Bakın şunu belirteyim, sefer sayıları azdır. Yerine sadık inen kuşlardandır. Bunların yerine inmeyenleri de vardır bakın. Yerinden düşmeyip gidip başka yere düşenler de vardır yani. Ama yerine bunlar iniyor çünkü bunları ben Tanıdık bildik kişiden aldım. Böyle pazar puzardan biz kuşmuş almıyoruz oradan. Yani çoğu kişi gidip getiriyor pazardan alıyor.
Evet.
Çünkü tanıdığı kimse yok. Ben de 3-4 tane dil var. Teyzem oğlunda var. Rahatça konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. Ne istediğimizi, onların bizden ne istediğini biz yani anlıyoruz.
İstediğini.
Yani önemli olan da o. Yani demek istediğim böyle özelliklere sahip kuşlar bunlar.
Evet.
Bir de şeyleri tanıtak.
Evet. Bir onlara da bakalım.
Bunlar da mavi perdeli yatak.
Evet. Getir bir mavi perdelileri bir atalım. Onları da bir görelim. Evet.
Mavi çakmaklı perdeliler. Bunlar gene oranın bir arkadaşımızın kuşu.
Evet.
Kendi seri numarasını vurmuş üstüne.
Arkadaşlar bakın bu kuşlar markalı. Bu kuşlar ayaklarında markaları mevcut. Çok orada besleyen çok değerli.
Adamın kendi numarası var üstünde.
Evet.
Arayabilirsiniz. Diliniz varsa konuşabilirsiniz.
Kuşları teyit ettirebilirsiniz arkadaşlar. Weysi hocam bunların oyun yapısı nasıl? Yani şimdi bunlar markalı olduğuna göre bizim burada da mesela marka takıyorlar.
Valla bunların oyun yapısı valla şimdi şöyle söyleyeyim.
Kimse kötü kuşa marka takmaz yani.
Bunları yok canım yani şimdi kuşun iyiyse kuşunu biliyorsa marka takarsın yani.
Evet.
Yarın bir gün kaybolur bir yerde bir şey olur ya rast gelirsin diye takarsın yani. Şöyle söyleyeyim, bunların oyun yapısı da onlara benzer bir yapıda ama bunlar biraz fazla sefer sayıları bunlardan bir iki tane fazla olur.
Sefer sayıları daha fazla.
Ama dibi sağlam, bu kuşların yavruları uçmuş yani.
Bakın arkadaşlar kameraya yakın bir şekilde göstereyim.
Yani çok süratli bu.
Maşallah muazzam bir göz yapısı var kuşta. Bakın görüyorsunuz. Ayak perdesini size göstereyim. Bakın perdeli bunlar. Mavi sinekli. Yani diğer adıyla gökbenekli. Bakın görüyorsunuz muazzam bir yapıda kuş. Yani bu kuşlar yani inanın biz olmasak Weysi hocam bizi kırmamak adına
Yok, doğrudur.
bizim için getirmiş. Yani bakın erkekte çakmaklı bir erkek.
Erkektir.
Bakın size onu da göstereyim. Weysi hocam bunların yani metraj yapısı nasıl?
Valla metraj yapısı adamın bana dediğine göre 35-40 metreleri 35-40 metreleri yani su gibi deviriyor.
Yani evet. Bakın görüyorsunuz muazzam bir şey.
Ya uçursun adam, beğenmeyen adam yerimiz yurdumuz bellidir ha.
Oo. Aynen aynen tabi bizim bakın.
Bizim kimseyi kandıracak gibi bir lüksümüz yok. Biz tüccar da değiliz Allah'a şükür. Vallahi iyi kuşun nasıl olduğunu da biliyoruz. Kendimizi birilerine ispat etmek zorunda da değiliz yani arkadaşlar. Yani yanlış anlamasın kimse.
Aynen aynen bakın. Şimdi bu videodan belirteyim arkadaşlar. Önceden söyleyeyim, kimse demesin ki belirtmediniz böyle bir durum. Sattığımız, verdiğimiz, mezatta verdiğimiz kuşların arkasındayız arkadaşlar. Belirttiğimiz özellikleri yerine getirmeyen kuşları yani bizzat isterseler gelip özel araçlarıyla gelip çayımızı içip <clears throat> paralarını alıp gidebilirler, kuşları iade edip
Yok, sıkıntı değil, aynen öyledir.
ya da kuşları gönderirler, paralarını iade ederiz. O konuda hiçbir şüpheleri olmasın. Ne anlattıysak o arkadaşlar. Ne anlattıysak o. Bunun garantisini veririm size.
Evet.
Bunu da bırak.
Evet, bunları da bırakalım mı dışarıya?
Ha, bak.
Tamam. Evet. Bakın göster göster. Aman aman.
O gider, o dama gider, sıkıntı yok. Onun yeri bellidir.
Ha, tamam. Evet.
Gene bu mavi de oradan gelme bir kuş. Kendim getirdiğim bir kuştur. Yani hazır bir kuş. Gayet de güzel bir kuştur. Fişek fişek tertibatları sert, süratli. Yani uçuran arkadaş uçursun görsün. Beğenmediği takdirde geri gönderebilir bize. Perdeli familyasından. Uçan kuş. Kırpma dolayımızı da şöyle söyleyeyim. Şimdi orada kırpmadığımız zaman sınır kapısından bizden alıp uçuruyorlar. Biz de uçurmamaları için böyle kırpıyoruz. İşte bu tarafa geçirmek için. Yani hazır bir kuş.
Evet. Gerçekten güzel bir arka tepe mavi. Yani birçok Irak soyundan ilk defa gördüm arka tepeyi ya.
Ne?
Hiç arka tepeden gelmedim yani ya.
Allah Allah.
Yani Allah Allah.
Böyle biberi bile var arka tepe. Şimdi aşağı gidelim.
Ha, şöyle bir bunu bir anlat. Weysi abi şu biberi maşallah yani bu kan arkadaşlar hiç kırılmamış. Hiç Irak'ın yerlisinde, kendi bölgesinde hiç kırılmamış. Gaga yapısına dikkat edin arkadaşlar maşallah.
Gel gel anlat gel.
Bakın.
Şimdi bunu anlatak.
Evet, bunu bir Weysi hocam anlatsın bize. Yani
Bunlar benim beslediğim Musul kuşları, yani oradan gelen. Sadece bir çift getirdim ki Faruk şeye alsın. Mezatta paylaşsın. Bunlar Musul kuşları arkadaş. Bunlar perdelilerin o boru paçalarının tam tersine 3 veya 5 saat uçar. İçinde 50 sefer bile çıkan olur bakın arkadaşlar. Şimdi söylüyorum, yanlış anlarsınız belki. 50 sefer bile yapan olur içinde. Fişek tertibatları çok güzel. Geneli tabanlıdır. Böyle fazla uzun uzun gitmez de zaten ben uzun giden kuş beslemem, sana harbi söylüyorum. Benim için en iyi kuş 15-20 metre sesli süratli oynayacak. Bu kuşlar da o tarz kuşlar.
kaç yaşında Weysi hocam?
Musul. Musul, niye Musul diyoruz? Bu yüzden Musul diyoruz. Dirayetli, bol seferli, yerine inen kuşlar. Bunlar onlardan farklı bakın. Şimdi bu biz biberi diyoruz bunlara. Şey tarafı ne diyor, batı tarafı? Kırcıllı diyorlar herhalde, yanlış değilsem. Ha, kaplama kırcıllı diyorlar.
Kaplama diyorlar, kırcılı diyorlar.
Bakın arkadaşlar kuşun kafa yapısı, dınlık yapısı bakın görüyorsunuz. Ayak yapısı.
Maşallah bir gaga yapısı var üzerinde.
Bakın arkadaşlar ayak yapısı bizimki buradaki kuşlarla aynı. Ama bu oradan gelme arkadaşlar. Bizzat Musul'dan gelme. Dişi de aynı renk. Aynı tonaj, aynı renk. Yani bunun altından sarı düşmez, o düşmez, bu düşmez. Buysa bu verir.
Orijinal.
Heh.
Başka renk düşmez kesinlikle bu kuşlardan yani.
Evet.
Bakın arkadaşlar, Weysi hocam bizzat belirtiyor. Bu kuşlardan başka renk düşerse ama kırdırmayacağınız şekilde yani düşerse kuşları tekrardan sırf renk düşmüş diye iade edebilirsiniz.
Mesela ben
Bunu belirteyim size bak.
bir de bir çift de miro getirdim. Evet.
Evet bakın.
Bunlar da miro.
Satmak için yani. Sırf sana şey olsun, destek olsun diye.
Evet, teşekkür ederim.
Bunlar da Miro arkadaşlar. Bunlar da bizzat gene Musul'dan gelme arkadaşlar. Şimdi Miro'nun yavrusu da oynuyor ha. Şimdi yanlış anlamayın. Bizim buraya gelen Miro'ların hepsi kırıldı. Bunlar orijinal, hiç kırılmamış. Buradakiler kırdılar. El ayak biraz daha büyük olsun. İşte ayaklar biraz daha beyaz olsun. İşte bilmem yağdır.
Evet.
Yani biraz daha jumbolaştırdılar. Ama orijinali yani böyle ufaktır.
Şöyle bakın yere bırakalım. Yerde bir kamerada göster.
Bakın. He.
Yerde bakın, yerde yapılarını görüyorsun.
Alan arkadaş altından yavru da uçursun. Miro'nun oynadığını da görsünler.
Bak.
Bilmeyenler var, bilsinler yani.
Pasına bakın, pasına maşallah. Ayak tüyüne kadar pası geliyor. Şöyle çevirelim bu tarafa hemen kuşları. Bakın.
Kuşlar kaliteli kuşlar yani, hiç kırılmamış.
Bakın. Muazzam bir pas yapısı var kuşun. Bizim buranın deyimi mat mirolar bunlar. Yağlı değil. Zaten yağlıları da biz tavsiye etmiyoruz. Bunlar orijinal, kırılmamış.
Güneş.
Irak'ın merkezinden gelmiş.
Evet.
Görüyorsunuz yapılarını. Sağ olsun Veysi hocam sırf benim için getirdi mezata atayım diye. İlk mezatım olacak bu mezat. YouTube'daki ilk mezatım olacak. Her şeyi güven üzerine yapıyoruz. Alan arkadaş bize güvensin. Yani kuşa değil, bize güvensin.
Daha şeyleri de bu Musulları birkaç tane kendi kuşlarımı tanıtayım onlara.
Evet.
Yani görsünler.
Bir kümesi gösterelim mi? Gelelim kamerayı bir kümesin içine alalım istersen Veysi hocam.
Sana getir.
Tamam. Şöyle gel Metin hocam. Bir kamerayı ben alayım.
Kuşlar renk renk. Şunu şöyle belirttim arkadaşıma.
Kamerayı ben alayım böyle.
Bakın arkadaşlar bu da gene Musul'dan gelen kuşlar. Şöyle tanıtayım. Bakın arkadaşlar. Ayak yapılarını görüyorsunuz. Şalvarlı. Bizim buranın kuşlarına benzer.
Evet, ama hiç kırılmamış.
Kanat yapıları hiç kırılmamış.
Geniş yeleli bir kanat yapısı var.
Bunun altından başka bir renk gelmez. Abi. Bunu verir. Başka da vermez. Gel bak yavrulara. Bak.
Bakın hemen karşı gözdeki yavruları görüyorsunuz.
Bak. Anayla babanın fotokopisi.
Neyse.
Bak ana da burada görüyorsunuz.
Şöyle ana da bu.
Nerede ana? Ana da burada. Bak görüyorsunuz. Yani kırılmamış kan.
Evet. Maşallah.
He.
Hani
Kürenkli miski derler ya. Kürenkli miski işte bunlar.
bunlar he.
He, kürenkli miski diyorlar.
Kürekli miski.
Diyarbakır tabiriyle kürenkli miski. Miski biberli.
Güzel güzel.
Şöyle çikolatalarımız var. Kendi benim beslediğim kuşum.
Maşallah rengi çok güzel bir renk yapısı var.
Hımi.
Dikkat. Ama
Diyarbakır tabiriyle hımi diyor bunlara.
evet. Ama batı çikolata diyor.
Çikolata. Batı çikolata diyor.
Ama rengi 10 numara.
Bunlar da oranın yani bizzat Musul, Arap sanırsın.
Çok koyu yani. Uzaktan bakarsan Arap sanırsın.
Bu kolları ayıkmasan Arap sanırsın.
Yani evet.
Musul'dan gelme. Bu kuşlar da çok güzel kuşlar arkadaşlar.
Yani anladığım kadarıyla
Kendi beslediğim kuşlar yani bunlar. Satılık kuşlar değil yani, öyle söyleyeyim.
he. Veysi hocam benim anladığım kadarıyla sen artık Türkiye kuşunu beslememe kararı almışsın.
He. He. Yok. Yok. Çünkü niye diye sorarsan kardeşim dirayet yok.
Dirayet yok, evet.
Yok. Belli bir zamandan sonra taklasız atıyor. Ben öyle kuşu besleyemem arkadaş. Ben kendimi kandıramam. Ben ticaret için de beslemiyorum.
Evet.
Bu kuşlarda dirayet var.
Aynen, aynen. Şimdi zaten birçok kuş hepimizin beslemesinin amacı yani zevkimizi almak.
Odur yani. Mesela çakmaklılar gel.
Evet. Bakın. Tamam, oradan al, seni de alayım. Maksat kamera seni de alsın.
Mesela çakmaklı.
Şöyle biraz daha arkaya git, güneş engel olmasın.
Arkadaşlar bunlar da yani Musul'un kuşları bunlar yani.
Evet. Yine Musul'un kuşlar. Paça yapıları aynı zaten.
Beslemiyorum ben. Paça yapılarına bakarsanız derseniz ki ya buranın kuşu. Ama ben oradan getirdim kardeşim.
Şimdi Weysi hocam şöyle bir şey fark ettim. Bunlar da hepsinin göz yapısı aynı.
Aynı tabii, hiç kırılmadığı için zaten.
Evet, bakın göze bakın. Özellikle gözünü göstereyim size. Hepsinin göz yapısı aynı arkadaşlar. Hiçbir kırılma yok.
Aynen doğrudur.
Dağınıklık yok. Göz yapısı hepsinin aynı. Bembeyaz. Bakın görüyorsunuz.
Evet.
Yani maşallah, Allah nazardan saklasın.
Bak burada biberli var. Gökbenekliler.
Gökbenekli. Bakın onun da göstereyim size.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakın göz yapısı onun da aynı. Yani maşallah. Yani Allah nazardan saklasın. Gerçekten güzel kuşlar. Şimdi Weysi hocam bunları gördük.
Evet, aşağıya gidelim.
Evet, aşağıya gidelim. Şimdi gideceğiz. Hayırlısıyla inşallah. Yani gidip diğer kuşları da göreceğiz. Şimdi burada çıkıp diğer kümese doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar. Weysi hocamın uçum kümesine geldik. Uçum kümesine. Bakın görüyorsunuz. Kuşları bizim için dışarı çıkardık. Kış olduğu için hava soğuk. Kuşlar hemen kendini güneşe atıyor. Kuşları uçurmayacak. Kış ayı biliyorsunuz. Kuş uçumu yapılmaz. Çünkü hastalık ayıdır. Hemen kuş soğuk alıyor. Bütün kümese yayılıyor hastalık ve bütün kuşların ölümüne sebebiyet verebiliyor. Biz şimdi Weysi hocamla şöyle bir uçum kümesini de biraz görüntüleyelim. Evet, bakın şöyle görüntüleyelim. Ondan sonra uçum kümesini görüntüledikten sonra videomuza son vereceğiz. Bakın görüyorsunuz bu şekilde bir uçum kümesi var. İnşallah bahar ayında, yani ikinci, üçüncü ayda gelip güzelcene tekrardan bir oyun kuşunun, sefere gelen bir kuşun güzelcene videosunu alırız. Değil mi Weysi hocam?
He, İnşallah Allah'ın izniyle.
Peki söylemek istediğiniz son bir şey var mı Weysi hocam?
Yok, içeride de bir bakın isterseniz, ondan sonra gidelim.
Yok, kafi, yeterli. Şöyle burada videomuza son verelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, haftaya umarım mezatta görüşmek üzere. Weysi hocam da bizimle olacak mezat alanda. Kuşları bizzat mezatı sunarken de kendisi de belirtecek özelliklerini alacak olan arkadaşlar güzelcene kuşlara aşina olurlar nasıl olduklarına. Şimdi burada videoma son veriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.